Evet arkadaşlar, şimdi doğru parçasının, doğrunun, ışının ne olduğunu gördük. Şimdi yani bunların birbirine göre bir durumları söz konusu. Onları inceleyeceğiz. Bu da nedir? Doğrunun birbirine göre durumu. Hani doğru parçalarının değil, hani ışının da değil. Yani hemen hemen aynı zaten de biz doğru olarak kabul ediyoruz. Hani sınırsız ya iki tarafı da. İki tarafı da sınırsız olduğu için iki doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Şimdi birinci özelliğimiz paralel doğrular. Nedir bu paralel doğrular? Arkadaşlar eğer iki tane doğru olacak ama değil mi? Doğrunun ne olduğunu biliyoruz bir önceki dersten. İki doğrunun ortak noktası yoksa buna paralel doğru diyoruz. Yani ortak noktası olmayan doğrulardır. Ne demek bu? Arkadaşlar elime iki tane kalem alacağım şimdi. Şöyle göstereyim daha net olur. Bu iki kalemin birbirine göre durumunu inceleyin. Hani bunu doğru kabul edin. Değil mi? Bu kalemler ya birbirine üstüne keser, değil mi? Veya kesmez. İki ihtimal vardır zaten. Başka ihtimal var mı? Ha bir de en son başka bir ihtimal var. Onu da söyleyeceğim. Yani burada ya birbirine böyle aynı hizada, aynı doğrultuda durur ya da bunlar birbirinin üstüne denk gelip keser. İşte bunları biz öyle ayırıyoruz. Yani kesişen doğru bir de kesişmeyen doğru. İşte kesişmeyen doğruya biz paralel doğru diyoruz. Kesişmeyen doğruya. Anlaşıldı mı? Aynı doğrultuda, aynı hizada gidecek. Yani bu sonsuza kadar gidiyor mu? Gidiyor. Peki bunlar ileride bir yerde kesişir mi? Kesişmesi mümkün değil. Niye? Aynı hizada, aynı doğrultuda gidiyor. O yüzden bunlar birbirine paraleldir. Paralellik sembolünde böyle iki, zaten paralellik sembolü de paralel değil mi? Bak sembolü bile paralel, o yüzden anlarsınız. Peki bunu nasıl kullanıyorum? AB doğrusu değil mi? Doğrunun sembolü neydi? AB idi değil mi? AB doğrusu paraleldir KL. Burada parantez ne kullanmıyordum değil mi? Doğruda. AB paraleldir KL. Bunu görürseniz ne anlıyorsunuz? AB doğrusu KL doğrusuna paraleldir. Bak İngilizce gibi çeviriyorum. Aynı şekilde biz ne dedik? Bunu tersten mi yazmışım? Tersten yazmışım ya çizerken. MN diyelim şöyle. Şimdi arkadaşlar burada da bir paralellik durumu var. Niye? Bak yönü fark etmiyor. Çapraz da olabilir. Bu da yine aynı yönde, aynı doğrultuda gitmiyor mu? Gidiyor. O yüzden bu doğrular da birbirine paralel. Sakın ha sakın eşitlikle paralelliği birbirine karıştırmayalım. Ne demek istiyorum? Diyeceksiniz ki hocam bunlar burada eşit, bunlar eşit değil. Eşitlikten bahsetmiyorum ki ben. Eşitlikten mi bahsediyorum? Hayır. Paralellikten bahsediyorum. Yani bu sonsuza kadar gidiyor zaten. Bunlar birbirine eşitliğini sorgulayabilir misiniz? Doğruların uzunluğunu ölçebiliyor muydum? Hayır. O yüzden zaten uzunluktan bahsedemezsiniz. Doğru için. Doğru parçası olsa neyse.
Yani bunlar sonsuza kadar gider mi? İkisi de gider. Yani bunlar bir yerde kesişmez. Yani bunlar aynı doğrultuda aynı hizada gider. Bunlar birbirine paraleldir. Peki noktayla mı ifade etmiş bu doğruyu? Hayır. Biz küçük harflerle de bunu ifade edebiliyorduk. Yani M doğrusu N doğrusuna veya N doğrusu M doğrusuna paralel. Yani bunu da sembolle ifade edecek olursanız M doğrusu paraleldir N doğrusuna diyoruz. Tamam mı? M doğrusu N doğrusuna paraleldir diyoruz. Tamam. Buna dikkat edeceğim. Yani küçük harfle de ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. İşte geldik kesişen doğru. Ne dedim? Doğrunun iki ihtimali var. Ya kesişir ya kesişmez. Kesişmiyorsa paralel diyorum. Zaten kesişiyorsa adı Allah'tan farklı bir şey değil. Ne? Kesişen. Yani adı farklı değil artık anlarım. Kesişen doğru. Nedir bunlar? Bir tane ortak noktası olan doğrular kesişen doğrular. Yani bunlar bir yerde kesişiyorsa o kesiştiği nokta bir tane ise buna kesişen doğrular. Kalem örneğinde gösterdim. Üst üste geliyorsa kesişen. Bunlar burada ne yapmış? Kesişen. Yani E ve F doğruları kesişen doğrulardır. Peki bunun özel bir sembolü var mı? Yok. Yani kesişen doğruların özel bir sembolü yok. Fakat dik kesişenin özel bir sembolü var. Nedir bu dik kesişen? Kesişen iki doğru. Yani doğru kesişti diyelim. Kesişen iki doğru arasındaki açı 90 derece ise buna dik kesişen doğru diyorum. Yani zaten diklik sembolü neydi? Şuydu değil mi? Diklik sembolü buydu. Yani böyle bir işaret görüyorsanız bunun 90 derece olduğunu anlamam gerekiyor. 90 derece diyor. Yani bunlar birbirine dik kesişiyor. İşte dik kesişen sembolü de dikliğe benziyor zaten. Dik kesişiyor. O zaman diyorum ki L doğrusu değil mi? Küçük harfle dik kesişmiş. Diklik sembolü de K. Tamam. Dik kesişenlik sembolünü böyle ifade edebiliyorum. L doğrusu K doğrusuna dik kesiyor diyoruz. Bak sembollerden bile yola çıksanız neyin ne olduğunu anlayabiliyoruz. Evet, gelelim çakışık son çeşidimiz ki önümüze hani karşımıza çok çıkmasa bile bunu da söylemek zorundayız. Ne dedik? İki doğru ya kesişir ya kesişmez ya da çakışır. Çakışır ne demek? Yani bu kalemi böyle düz aynı hiza aynı doğrultuda tutarsam bunlar paraleldir. Bunları üst üste getirirsem kesişendir. Kaç noktada kesişiyor? Bir noktada. Eğer ben bu kalemleri şöyle aynı hizada üst üste koyarsam bu ne oluyor? Bak bütün hepsini yapıştırdım kalemleri. Kaç noktada kesişiyor? İşte bütün noktaları kesişiyor. Noktasını sayamazsınız zaten. Tüm noktaları ne oluyor? Kesişiyor. İşte buna biz diyoruz ki çakışık.
Yani bütün noktaları ortak olan iki doğruya çakışık. Bak R doğrusuyla S doğrusu tamamen üst üste gelmiş. R ve S doğruları çakışıktır. Bunun özel bir sembolü var mı? Yok. Tamam, çeşit yani ya paralel doğrular vardır ya kesişen, kesişen iç olarak yani özellik olarak dik kesişen vardır. Bir de çakışık doğrular vardır diyoruz. Yani bunlar doğruların birbirine göre durumları. Gelelim güzel bir son bir örnekte bitirip konuyu daha iyi kavramak için konuyu bitireceğiz. Şimdi aşağıda bir yan tarafta bir doğrular var değil mi? Doğruları çizmiş. Bakıyorum diyor ki yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım hangisi yanlış? Evet, hemen bakalım. Birinci şıkta ne demiş? M ve N doğrusu paraleldir. Paralel demek yani M ve N doğrusunu bulun önce. Şununla şu. Değil mi? İkisi. Bunun ikisi paralel mi? Yani görünüşte anlaşılmayabilir. Bak aynı hizada aynı doğrultuda gözüküyor. Bunlar birbiriyle kesişmez gözüküyor. M, N'ye paralel gözüküyor. Fakat biz hani paralel doğru ama bir referans noktası seçin. Çünkü bazen kareli çizimlerde, tamam mı? Kareli çizimlerde bir tutmayabilir. Yani şunu demek istiyorum. Referans noktasını nasıl alacaksınız? Şöyle bir üçgene tamamlayın bunu. Ama başlangıç noktasından bitiş noktası arasında. Başlangıç burası. Buradan geldim buraya. Buradan geldim buraya. Kaç birim dikey uzunluğu? 1, 2, 3 birim. Burada 1, 2, 3 birim. 3'e 3 birim değil mi? Eğer bu da 3'e 3 birim çıkıyorsa yani oran 3'e 3 şeklinde oluyorsa yani iki kenarda birbirine eşitse diyorum daha doğrusu. Bunlar ne olacak? Paralel. Burası da 1, 2, 3. Burası da 1, 2, 3'e 3. Bak ikisi de aynı. Bunlar devam ederse aynı doğrultuda bunlar birbirine paraleldir. Yani M ve N paraleldir. Bu doğru. Sembolikte yazalım. Peki S ve R doğrusu birbirine diktir diyor. Bakalım. S doğrusu burası. R doğrusu burası. Bunlar birbirine dik mi? Hemen inceleyelim. Normalde gözükmüyor ama bunlar bak doğru olduğu için bunlar böyle uzayacak değil mi? Sonsuza kadar gitmeyecek mi bunlar? Bu da buradan gidecek. Neyse o önemli değil. Bu bu tarafa doğru gidecek değil mi? Sonu belli değil. Buraya doğru gelirse bu zaten buna dik değil mi? Bak artı oluşturabiliyorsunuz. Diklik değil mi? Bunlar birbirine dik. O yüzden S ve R birbirine diktir. Değil mi? Bunu S ve R'ye diktir. Yani diklik sembolünü de bu şekilde kullanırım. Yani devam ediyorsa kesişmesin değil, ileride bir yerde kesişecek zaten. Bak asıl mevzuya geliyorum şimdi. N ve R doğruları kesişir. N nerede? Burada. R nerede? Burada. Bunlar burada kesişmiyor diyeceksiniz. Fakat Biz ne dedik? Doğrunun birbirine göre durumunu inceliyorsunuz. Doğruların ucu bucağı belli değil. Doğruların başı belli değil, sonu. Yani iki taraftan da istediği kadar uzayabilir. Sonsuza kadar. O yüzden kesişmez demeyin işte. Normalde kesişmiyor N, R ile ama ileride bir yerde kesişecek. Ne demek istiyorum? R doğrusu şöyle gitmeyecek mi? Bak uzatıyorum. R doğrusu şöyle gitmeyecek mi? Uzamayacak mı bu tarafa doğru? Uzayacak. Değil mi? Peki öbürü neydi? N'yi çizdim. R doğrusu. Ha, biz R'yi çizdik pardon. R doğrusu uzayacak böyle değil mi? Peki N nerede? Burada. N doğrusu da şu şekilde uzamayacak mı? Evet, bunlar bir yerde kesişmeyecek mi? İleride bir yerde kesişecek. O yüzden bunlar birbirine kesişir. Doğru. Bu üçü de doğru. Neden? Bak tekrar söylüyorum. Burada normalde kesişmiyor ama doğrular sonsuza kadar gittiği için bunlar ileride bir yerde kesişti gördüğünüz gibi. Devam ettirirseniz. O yüzden bunlar birbiriyle kesişir. Yani özel burada dik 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 kesişme durumu yok. Kesişir diyoruz. Yani sembolü yoktu zaten. Devam edelim. Dördüncü şıkka bakacağız ki büyük ihtimal bu yanlış. Niye yanlış? Onu da bir inceleyelim. M ve S doğruları kesişmez diyor. Bakalım. M ve S. S nerede? Ha, S burada, M burada. Bunlar şurada kesişemez zaten. Doğru. Bu bu tarafa gidiyor. Bu da şu M de bu tarafa gidiyor. Ama bak yanılmayın. Bunlar yukarıda kesişmiyor. Doğru. Bu bu tarafa, bu bu tarafa gidiyor. Peki bura? Buraya bakacaksınız. S doğrusu bu tarafa doğru uzar mı? Uzar. M doğrusu bu tarafa doğru uzar mı? Uzar. Bunlar burada ne olur? Kesişir. Biraz yamuk çizdim ama neyse. Bunlar bir yerde, burada bir yerde ne olacak? Kesişecek. O yüzden S ve M doğrular birbiriyle kesişeceği için bu yanlıştır. Yani 4 yanlış diyorum. Diğerleri tamamen doğru. Anlaşıldı mı? Olayın özeti bu. Niye doğruları incelediğimizi de anlamışsınızdır. Çünkü doğrular sınırsız olduğu için bunların birbirine göre durumlarını inceliyorum. İleride bir yerde kesişme durumu varsa onlara dikkat ediyorum ve ona göre işlem yapıyorum. Anlaşıldı mı? Buraya kadar olanlarla ilgili, yani doğrunun ne olduğunu, doğru parçasının ışının ne olduğunu ve doğruların birbirine göre durumlarını ve sembollerini çok iyi oturtmanız lazım. Diğer konularda zorlanırsınız. Diğer konuları geçtim. İleriki yıllarda zorlanırsınız. Çünkü geometrinin temeli bunlar. Tamam, bunlar olmadan ne dikdörtgen çizersiniz, ne kare çizersiniz, ne üçgen çizersiniz. Hiçbirini çizemezsiniz. Yani bunları, bu temel elemanları kullanıp ne yapıyorum? Şekil çiziyorum. O yüzden adım adım üstüne ekleyerek gidiyoruz. Geometrinin temel bu bilgilerini çok çok iyi bilmeniz gerekiyor diyoruz. Anlaşıldı mı? Özellikle şu diklik durumlarını, şunlarla ilgili örnekleri çözeceğiz. Evet, bu konuyu da bitiriyoruz arkadaşlar. Yine geometriden devam edeceğiz. Sonraki derste görüşürüz.